Şimdi sizlere yaramaz fil yavrusunu anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, uzak mı uzak diyarların birinde küçük bir fil, fil ailesi yaşıyormuş. Bu fil ailesinin en küçük yavruları olan yavru fil, ailenin en inatçı, en yaramaz üyesiymiş. Küçük yavru filin adı Poppy'ymiş. Poppy inatçılığı ve yaramazlıkları ile fil ailesine artık yaka silktiriyormuş. Gel zaman, git zaman, günlerden bir gün fil ailesi gezmeye çıkacakmış. Baba fil Poppy'ye dönerek demiş ki, Poppy sen de bizimle gel. Poppy illa yaramazlık yapacak ya, hemen babası lafının tersini yapmış. Hayır baba demiş, ben seninle gelmek istemiyorum. Anne fil Poppy'nin yanına gelmiş. Neden böyle yapıyorsun Poppy? Hadi gel birlikte gidelim demiş. Poppy inatçılığına devam etmiş. Hayır anne, ben gelmiyorum demiş. Poppy'ye kim ne dediyse onu ikna edememiş. En sonunda aile pes etmiş ve Poppy'yi tek başına bırakıp gezmeye gitmişler. Poppy evde tek başına kalınca bir süre eğlenmiş, oynamış, zıplamış ama vakit geçtikçe tek başına olmaktan canı sıkılmış. Poppy'nin oyun oynamak istese arkadaşı yokmuş, konuşmak istese, istese konuşacak birisi yokmuş. Poppy en sonunda tek başına kalmasının bütün kızgınlığını fil olmasına yüklemiş. İçinden kızmış kendi kendine. Ben bundan sonra fil olmak istemiyorum demiş. Bıktım fil olmaktan. Küçük fil olmaktansa hiç fil olmamam, olmam daha iyi demiş. Poppy fil olmaktan vazgeçmiş o anda kendi kendine ama ne olacakmış düşünmeye başlamış. Acaba ne olsam diye. Daha sonra dışarı çıkıp hayvanlara bakmaya başlamış bir süre. Ağaçların birinden bir diğerine zıplayan maymunlar dikkatini çekmiş Poppy'nin. O anda ne olacağını bulduğunu düşünmüş. Hemen bağırmış tüm ormana. Ben artık maymunum. Poppy'nin bağırışlarını duyan yaramaz maymunlar ağacın tepesinden inip Poppy'nin yanına gelmiş. Kimi Poppy'nin üzerine çıkarken kimi de oldukça büyük gözüken kulaklarıyla oynamaya başlamış. Birkaç yaramaz maymun da küçük fil Poppy'nin hortumunu çekiştirmeye başlamış. Poppy bu yaramaz maymunların elinden zor kurtulmuş ve o anda maymun olmaktan vazgeçmiş. Poppy yolda yürürken rengarenk bir papağan dikkatini çekmiş. Papağanın renklerine ve bir ağaçtan diğerine uçmasına hayran kalmış.
Hemen papağanın yanına gitmiş. Hey papağan kardeş demiş. Ben de papağan olmak istiyorum. Ben de senin gibi uçmak istiyorum. Bana da uçmayı öğretir misin? Papağan, elbette öğretirim. Uçmayı öğrenmekte ne var ki demiş. Papağan önce küçük fil Popi ar- arkada dik bir yamacı yürümüşler. Papağan bu dik yamaçta uçmayı öğrenebileceğini düşünmüş. Hemen Popi'ye dönmüş. Po- Popi, hadi Popi demiş. Birlikte uçalım. Papağan kendisini atmış dik yamaçtan ve kanatlarını açarak gökyüzünde salına salına uçmaya başlamış. Ancak küçük fil Popi de onu izleyerek aynısını yapmaya çalışınca olanlar olmuş. Popi yamaçtan yuvarlanmasın mı? Yamaçtan aşağı yuvarlanmaya başlayan Popi yuvarlana yuvarlana yamacın en sonuna kadar gitmiş. Yamacın sonuna geldiğinde ancak durabilen Popi'nin yuvarlanmaktan başı dönmüş. Popi yaptığı bu hareketten çok korkmuş. Zaten yuvarlanmaktan her yeri de acımış. Küçük fil Popi o anda ne kadar yanlış bir şey yaptığının farkına varmış. O bir fil yavrusu imiş ve fil yavrusu olarak kalması gerekiyormuş. Popi ailesini de ne kadar üzdüğünü o anda anlamış. Hemen ailesinin yanına giderek yaptıkları için ailesinden özür dilemiş. Fil ailesi Popi'nin hatasının farkına varmasına çok ama çok sevinmiş. Hep birlikte mutlu bir hayat sürmüşler. Gökten üç tane elma düşmüş. Üçü de uslu çocukların başına.